Genel olarak erken evre meme kanseri denildiğinde sıfır, bir ve ikinci evre meme kanserinden bahsedilmektedir. İleri evre denildiğinde ise üçüncü veya dördüncü evre anlaşılmaktadır. Gelişmiş ülkelerdeki meme kanserli kadınların büyük bölümü evre sıfır ve bir iken Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde ise ileri evre meme kanserleri ne yazık ki daha sık görülmektedir. iki bin beş yılında İzmir'de yapılan bir çalışmada olguların yüzde otuz beşi birinci ve ikinci evrede saptanırken yüzde altmışı lokal ileri dediğimiz üçüncü evrede saptanabilmiştir. Bunun yanı sıra Türkiye'de bölgeler arasında da farklılıkların olduğu, batı bölgelerinde olgular daha erken saptanırken doğu bölgelerinde erken saptama oranlarının çok daha az olduğu görülmektedir. Meme kanserinde ölüm oranlarını düşürmek ve ortalama yaşam süresinin uzatılmasını sağlamak amacıyla bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri tüm dünyada tarama programları uygulanmaktadır. Ülkemizde de Sağlık Bakanlığı Kanserle Savaş Dairesi Başkanlığı'nda erken tanı ve tarama çalışmalarına başlanmış ve devam ettirilmektedir. Meme taramasının esas amacı meme kanserine klinik bulgu ortaya çıkmadan erken evrede saptayarak ölümlerin azalmasını sağlamaktır. Tarama programlarıyla meme kanserinin erken evrede yakalanabileceği ve ölüm oranlarının yüzde yirmi beş otuz azaltılabileceği yapılan çalışmalarla gösterilmiştir. Tarama uygulanmayan kadınlarda ise ölüm oranları aynı kalmıştır. Bu nedenle herhangi bir belirti ve şikayeti olmayan kadınlar hangi risk düzeyinde olursa olsun meme kanseri yönünden taranmalıdır. Meme kanseri taramasında yaygın olarak önerilen yöntemler kendi kendine meme muayenesi, klinik meme muayenesi ve mamografidir. Meme kanseri tanısında pek çok görüntüleme yöntemi kullanılabilmekle birlikte tarama amaçlı kullanılabilecek etkinliği kanıtlanmış tek yöntem mamografidir. Ancak meme kanserlerinin yüzde beş onu mamografik bulgu vermeden sadece muayene ile tespit edilebilmektedir. Bu nedenle klinik meme muayenesinde mamografik tarama ile birlikte muhakkak uygulanmalıdır. Ayrıca meme muayenesi herhangi bir nedenle doktora başvuran her kadına yılda bir kez yapılmalıdır.
Kendi kendine meme muayenesi meme sağlığı farkındalığının arttırılmasında hala önemini koruyan bir uygulamadır ve yirmi yaşından itibaren her ay düzenli olarak yapılmalıdır. Ulusal Meme Kanseri iki bin on Konsensus toplantısında ve Türk Radyoloji Derneği'nin iki bin on birde yayınladığı tarama rehberinde mamografi taramasının başlangıç yaşı kırk olarak kabul edilmiştir. Sağlıklı kadında tarama kırk yaşından sonra her yıl düzenli aralıklarla en az yetmiş yaşına kadar devam ettirilmelidir. Günümüzde tarama amaçlı mamografinin yaygınlaşması ile elle hissedilmeyen meme kanserleri süt kanalını aşmamış olan erken evrede görüntülenebilmektedir. Özellikle sıfır ve birinci evredeki olgu sayısında artış olmuştur. Standart mamografinin yanı sıra dijital mamografide de giderek artan oranlarda kullanılmakta ve vazgeçilmez hale gelmiştir. Dijital mamografinin en önemli avantajı mikrokalsifikasyon denilen ve kanserin en erken bulgularından olan kireçlenme odaklarının saptanmasında büyük üstünlük sağlamasıdır. Ayrıca radyasyon dozunun yüzde otuz daha düşük olması da büyük avantajdır. Meme ultrasonu radyasyon içermemesi, yan etkisinin olmaması, yoğun meme dokusunu çok iyi görüntülemesi gibi avantajları nedeniyle meme yakınması olan hastalara rahatlıkla uygulanabilmektedir. Meme ultrasonu mamografide saptanan kitlenin iç yapısını, kenar özelliklerini ve damarsal yapısını ortaya koyabilmektedir. Meme ultrasonu hamile ve emziren kadınlara, memede kızarıklık, ağrı yakınması olanlara, mamografi ve muayenede şüpheli bulgusu olanlara, otuz beş yaşın altındaki kadınlara ilk inceleme yöntemi olarak sıklıkla önerilmektedir. Meme ultrasonunun olumsuz yanı yapan kişinin deneyimine bağlı olmasıdır. Bu nedenle bazı bulguların gözden kaçması veya yanlış değerlendirilmesi mümkün olabilmektedir.